Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Bugün 18 Ağustos 2024 günlerden pazar saat 21.40. Evet arkadaşlar, yine 8 tane çok güzel senetin son durum incelemelerini yapmak istiyorum şu anda size bu canlı yayın videosu içerisinde. Bu senetlerimiz arkadaşlar Şekerbank, Kayseri Şeker, Ege Po, Kervan Gıda, Ebebek, Beyaz, Alfaş, Türkiye Sigorta. Evet arkadaşlar, bu 8 tane senetin son durum incelemelerine başlamadan önce çabucak kanalımızın katıl üyelik avantajlarından bahsetmek istiyorum. Kanalımızın en az birinci seviye katıl üyeleri tüm analiz videolarımızı 15 gün gecikmeye takılmadan izleyebilir. Canlı yayın esnasında sohbetten katılıp senetlerimizin güncel durumunu, senetlerinin güncel durumunu sorup öğrenebilir. Üyelere özel senet analizlerimizden faydalanılabilir. Katıl üyelerimiz kritik zamanlarda anlık WhatsApp desteği alabilir. WhatsApp grup numaramız 0539 663 0081. Tekrar ediyorum, WhatsApp grup numaramız 0539 663 0081. Evet arkadaşlar, tanıtım mesajımızı okuduktan sonra senetlerimizin son grafiklerini açmak istiyorum ve senetlerin değerlendirmesini yapmak istiyorum. İlk olarak Şekerbank senetlerinden başlamak istiyorum. İlk olarak Şekerbank senetlerinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir ekranlarımı ayarlamaya çalışayım. Evet. Şöyle bir ekranlar ayarlansın. Evet. Evet arkadaşlar, Şekerbank senetleri Cuma işlem gününde piyasa 1.60 eksi kapanmasına rağmen Şekerbank senetleri arkadaşlar pozitif kapanmayı başardı. Ve senetimiz al sinyali üretiyor. Elinde olan tutsun, parası olan beni alabilir diye bize mesaj gönderiyor. Kısaca çabucak söylemek istiyorum. Şekerbank'ta arkadaşlar 6.27 zirvemiz var. Dip seviyemiz, yani dip seviyemiz derken 3.70'ten tekrar bir atağa kalktığını görüyoruz. Şekerbank'ı beğendik. Elinde olan tutsun. Kayseri Şeker. KS işlem koduyla işlem yapıyoruz. KS çabucak son durumlarını söylemek istiyorum. KS Kayseri Şeker Fabrikaları. Evet arkadaşlar, piyasada Cuma günü mecliste kavga çıktığı için Piyasa ne yaptı arkadaşlar? Piyasa biraz satış etkisi yedi meclisteki kavga dolayısıyla. Kayseri Şeker Fabrikaları arkadaşlar çok düştüğü için dipten bir dönüş sinyali vermiş. Şu anda senetimiz al sinyali üretme, yani ufak ufak giriş yapılabilir. Senetimiz bir aşağıdan yukarıya doğru dönüş sinyali vermiş. Senetimizin zirvesi 56.40, dönüş yaptığı nokta 22.96. Evet arkadaşlar, iki işlem günü piyasanın olumsuz gitmesine rağmen Kayseri pozitif kapanmayı başarmış ve senetimiz bir ufak çaplı al sinyali üretmiş. Ufak ufak giriş yapılabilecek senetler arasında görüyorum Kayseri Şekeri. EGEPO. Evet arkadaşlar, EGEPO güzel gitti. Evet, Nazmet Özel Sağlık Hizmetleri Ticaret. Evet arkadaşlar, bir maymun gribi diye bir hastalıktan bahsediyorlar. Geçen hafta şöyle bir ekranı temizleyeyim. Geçen hafta o haberin etkisiyle sağlık kuruluşu senetleri borsada iyi, olumlu yukarı yönlü hareket yaptı. Nazmet Özel Sağlık Hizmetleri de bu senetten, bu haberden olumlu etkilendi. Bütün ilaç sağlık sektörü senetleri çok olumlu gitti. Evet arkadaşlar, senetimiz şu noktadan bir al sinyali üretmiş. 18.97 elinde olan tutsun, parası olan beni alabilir diye mesaj gönderiyor. Egepo'yu beğendik. Kervan Gıda, evet arkadaşlar, Kervan Gıda'ya geçiyoruz. KRV Gıda. Evet arkadaşlar, fazla detaylara girmeden Kervan Gıda bugün hafta sonu hızlıca geçiyorum. Sadece senetlerin son durumlarına bakıyorum. Evet arkadaşlar, Kervan Gıda 3.76 zirvesi var. Bir yükseliş trendinde, yükseliş trendinden çıktıktan sonra senetimiz bir satış baskısı yemişti. Şurası yükseliş trendimiz. Kervan Gıda'yı anlatıyorum arkadaşlar. Evet, Kervan Gıda bir satış baskısına girdikten sonra, evet şurada çizimleri de bir taraftan yapmaya çalışıyorum. Hem anlatıyorum hem ders çalışıyorum arkadaşlar senetler üzerinde. Evet, senetimiz şuradan 2.70, 2.73. 2.73'ten bir tepki çıkışı verdiğini görüyoruz. Fakat bir tık daha yükselmesi lazım. En azından bir dönüş sinyali verdiği için elinde olan arkadaşlarımız seneti tutmalarında bir sakınca yok arkadaşlar. Destekten yukarı doğru tepki vermiş. Pazartesi günü de, yani yarın 19, evet 19 işlem gününde de piyasa açıldıktan sonra bir pozitif kapanış yaparsa Kervan Gıda arkadaşlar tadından yenmez. EBB'ye geçiyoruz. Evet, EBB dikkat çekmeye başladı çok uzun süreden beri. EBB, evet.
Ebebek mağazacılık. Evet, Ebebek mağazacılık arkadaşlar. Evet, dipten bir dönüş sinyali verdi. İyi bir performans, iyi reklamla girdi piyasaya. Çok reklam yaptılar EBB'ye ama performans arkadaşlar hiç iyi olmadı. Şu anda halka arz fiyatlarının altında, halka arz fiyatı 47.14, işlem fiyatı 43.94. Fakat Ebebek arkadaşlar dip seviyelerden yukarı doğru bir dönüş sinyali üretti. Şu anda senet ufak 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 ufak, yani 100 bin lira param varsa Ebebek için yani şöyle bir %10'uyla girerim. Çünkü sinyal geldi arkadaşlar, bir alım sinyali geldi. Ufak çaplı bir alış yapılabilir. Ebebek şöyle bir aşağıdan yukarı doğru, yani iyi bir performans yapmadı arkadaşlar. Ebebek iyi bir performans yapmadı. Halka arz şirketler içinde en kötü performansı yapan CATES ve Ebebek arkadaşlar performanslarını açıkçası beğenmedim. Şu anda halka arz fiyatının altında işlem yapıyor. <clears throat> 47 TL'den halka arz olduktan sonra bir tık çıktı senet. Ondan sonra devamlı satış baskısı 8 Eylül 2023'te. Yani aşağı yukarı bir yılı doldurmak üzere ama yani 20 gün sonra <clears throat> 20 gün sonra bir yıllık şirket olacak. Yani borsadaki işlem yaşı bir yılı doldurmuş olacak. EBB'nin performansından memnun değilim. Fakat son hafta piyasanın satış baskılı olduğu günde Ebebek dipten bir dönüş sinyali verdi. O sadece olumlu. Onu olumlu olarak değerlendirebiliriz ama biraz daha yükselmesi lazım. Hareketli ortalamaların üstüne yükselmesi lazım diye düşünüyorum. Yani bu kadar reklama rağmen bu kadar kötü performans Ebebek açıkçası yatırımcıyı memnun etmedi. Beyaza geçiyoruz arkadaşlar. Beyaz. Beyaz oto kiralama. Beyaz filo oto kiralama. Beyaz filo oto kiralama. Evet, beyaz çok iyi performans yapıyor. Bir yükseliş trendinde bir al sinyali üretiyor. Alış bölgesinde arkadaşlar hareketli ortalamaların üzerinde beyaz filo oto kiralama yaz aylarının etkisiyle arkadaşlar, yaz aylarının etkisiyle beyaz oto filo kiralama arkadaşlar gayet gayet güzel bir performans yapıyor. Yükseliş trendi içerisinde hareketli ortalamaların üzerinde al sinyali üretiyor. Gayet güzel. Bir sonraki senetimiz arkadaşlar, hızlıca geçiyorum fazla detaylara girmeden.
Alfaş Solar Enerji Cuma günü tavana gitti geldi. Alfas Cuma günü Alfaş'ı yakından izledim. Çoktan beri bir satış baskısı içerisinde Alfaş. Bakalım arkadaşlar ne diyor? Yani kafadan atmayalım. Burada Alfaş pazar Cuma günü şöyle bir tavana gitti geldi. Artı 2,5 kapatmış. Evet arkadaşlar, bir tepki çıkışı vermiş ama yetersiz, biraz daha izlemek lazım. Şu anda Alfaş arkadaşlar uzun süreden beri bir satış baskısı altında. Yeni alımlar için biraz daha izlemek lazım. 1-2 işlem günü piyasayı ve seneti izlemek lazım. Elinde olan tutsun. Elinde olanlar için bir sakınca yok. Buralardan artık dönmesini bekleyebiliriz Alfaş'ın. Şu yeşil çizgi. Yeşil çizgi 22 günlük hareketli ortalama arkadaşlar. Şöyle 68.38, 68.38'in üstünde kapanış gördüğümüz zaman yeni alımlara uygun oldu diyebiliriz. 22 günlük hareketli ortalama, yani yeni alımlar için pazartesi bir pozitif kapanış yaparsa Alfaş'tan önümüzdeki hafta 81-82 TL'ye kadar bir çıkış, tepki çıkışı bekleyebiliriz. Yeşil çizgiyle belirttim arkadaşlar. Şöyle bayrak da koyayım. 82 TL'ye kadar önümüzdeki hafta pazartesi işlem günü bir pozitif kapanış gelirse, piyasada herhangi bir olumsuzluk olmazsa, Alfaş'ta bir pozitif kapanış gelirse önümüzdeki hafta ben Alfaş'ın 81-70-82 TL'ye kadar bir tepki çıkışı vermesini beklerim yani açıkçası. Son şirketimiz arkadaşlar, bu canlı yayın videomuz içerisinde son senetimiz Türkiye Sigorta. TÜRSG, TÜRSG. Evet Türkiye Sigorta. Evet Türkiye Sigorta. Evet Türkiye Sigorta arkadaşlar çok güzel gitti. Evet 19 bedelsiz sermaye artırımı yaptı. Yükseliş trendinde bedelsizler bitince geri çekildi. Fakat 12-11 destek aşağıya kırılmadığı sürece elinde olan arkadaşlarımız tutsun. 12-11 destek çok güçlü. Türkiye'nin en büyük sigorta şirketi, 5 tane 3-5 yıl önce 5 tane sigorta şirketinin birleşmesinden doğan Türkiye Sigorta çok güçlü bir mali ve finansal yapısı var. Senetimiz arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımından önce çok güzel bir yükseliş trendi yapmıştı. Şu noktalara kadar kesiksiz, piyasanın olumsuzluklarından etkilenmeden sigorta şirketi Anadolu Hayat, Türkiye Sigorta öncülüğünde çok güzel bir yukarı yönlü hareket yapmışlardı. Piyasa olumsuz giderken bunlar çıkmaya devam etmişlerdi. Fakat Türkiye Sigorta bedelsiz sermaye artırımını gerçekleştirdikten sonra bundan 30-35 gün öncesi bir satış baskısı altına girdi. Şimdi o satış baskısının aşağı yukarı aşağı yukarı daha bir tepki çıkışı görmememize rağmen sonlandı diyebiliriz. Buradaki sıkışma hareketinden sonra an meselesi şuradan Türkiye Sigorta'dan çok kısa bir vade içerisinde bir hafta gibi bir zamandan bahsediyorum. Kısa, yakın bir kısa vade beyaz daire içerisine aldım. Buradan yukarı yönlü bir tepki çıkışı bekleyip senetimizin 15.82 direncine kadar bir tepki çıkışı vermesini açıkçası bekliyorum. Türkiye Sigorta elinde olan tutsun. Yeni alımlar için arkadaşlar 13.40'ın üstünde kapanış gördüğümüz zaman Türkiye Sigorta yeni alım sinyali üretti diyebiliriz. Elinde olan tutsun. Yeni alım için bir gün iki gün piyasa ve Türkiye Sigorta'yı izlemek lazım. Evet arkadaşlar, bu pazar günü, bu tatil günü bu akşamki canlı yayın içerisinde size anlatmaya çalıştım. Son durum incelemeleri olarak Şekerbank, Kayseri Şeker, Ege Po, Kervan Gıda, Ebebek, Beyaz, Alfaş, Türkiye Sigorta'yı anlatmaya çalıştım. Umarım size bir fikir verebilmişimdir. Hepinize iyi akşamlar, iyi tatiller diliyorum. Yarın 19 Ağustos 2024 Pazartesi seanslar açılıyor. Borsa seansları açılıyor. Hepinize bol kazançlar dilerim. Evet arkadaşlar, kanalımıza videoları canlı anlık olarak izleyebilmek için arkadaşlar kanalımıza en az birinci seviye katıl üyesi oluyoruz. Videolarımızı izledikten sonra beğen paylaş yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biraz abone sayımızda böyle yaz etkisiyle biraz ağırlama var. Onu da hızlandırmak lazım. O yüzden videolarımızı beğen paylaş yapmayı unutmayalım. Hepinize iyi akşamlar dilerim.